Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kraliyet Arenası'na ulaşmaya çalışacağız. Geçenki videoda ulaşamadık. Bu videoda ulaşacağız. Eminim. Çok ulaşmak istiyorum çünkü. Buradan hangisini alsak? Burada hiçbir emoji almayacağım. Yarın bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bence boş yapmadan ben geçelim maçımıza. Hadi bakalım. Geçenki videoda yapamadık. Bu videoda yapmak istiyorum. Geçenki videodaki gibi. Ah, alan vuran iki tane. Arkadaşlar biraz sıkıntı yaptı. Neyse, biz onlardan daha çok ilerledik. Şimdi bunu tam önüne atacağım. Onu öldür. Sizde varsa bizde de var abi. Arkadaşlar dün gece 2 olduğu için çok iyi konuşamadım. Şimdi iyi konuşacağım. Tamam. Ben krala saldırmayacağım. Ben şuradan atacağım. Süre bitince de yeneceğiz. Öyle plan uyguladım. Sonra istiyorsanız alın kardeşim. Sıkıntı. Sıkıntı yaptılar. Neyse. Ben buraya pek atacağım. Cadı atmaz inşallah. Ya. Diyeceğim lafı benim ya. Arkadaşlar cadı atmasın derim inşallah. Adam cadı attı. Allah'ım yarabbim, şu işe bak ya. 11 level, ben de şey atarım o zaman hak. Barbarlar atarım. Arkadaşlar yok.
Arkadaşlar adam çok iyi geldi. 2 maç kazanmamız lazım. Sadece 2 maç. Baksanıza şuna. 1 yaptık. 2 yaptık. Yeneceğiz. Yeneceğiz arkadaşlar. Önceki videoda da sesim berbattı. Şimdi güzel olacak. Bol şans diyor toksik gene. Bol şans. Sana da bol şans. Arkasından gol maçı. Bir de Valkyrie'le bizi durdurmaya çalışıyor. Pekka'yı bastım. İlk başta Pekka'yı basmadım. Çünkü Pekka'yı bassaydım çok büyük mallık yapmıştım. Evet, çok kolaydı. Evet arkadaşlar, bu kutuyu açıyoruz. Destansı. 2000 taş. Ama bunlar birikmiş burada. Ben açmamışım. Evet arkadaşlar. Çok az kaldı. Son 2 maç. Ya kraliyet arenasına sizinle birlikte ulaşmak istiyorum arkadaşlar. 2 tane ordu attım yani. Ben ne zamandır kullanırım devime. Arkadaşlar şu an çok odaklandığım için oynayamıyorum. Yani konuşamıyorum işte. Pardon. Barbarlar attım şuraya. Bizimkiler yener onlar. Eğer gitseydi iskeletler, çünkü bizim kaleyi pıt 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 yapmıştı.
Evet. Bizim bu emojimiz toksiklik emojisi sayılıyor. Biz buna toksiklik emojisi diyoruz. Arkadaşlar, bu video çok güzel video olacak. Eminim. Ne varsa basacağım. Bununla koy iskelet ordusuna. Shoot time. Arkadaşlar, şarjım azalmış. 19. Neyse, biz pek artık bunların işini bitiririz. Koruması için buraya atacağım. Hayır. Arkadaşlar, ne yapacağız? Biz bayağı harcadı. Arkadaşlar, ne yapacağız? En azından onu yok ettik. Hayır ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videoda gelmeye çalışacağım. Ben geçenki videoda dedim. Ben inatçı biriyim. Yani yapacağım. Bu şans. Tüm iksirini harcadı neredeyse. Tüm iksirini harcadı da biraz mantıklı bir şey de yaptı. Şimdi o gitsin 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 gitsin. Ah, bak alarm gitti. Arkadaşlar bu maçımızı da yendik. Kaç maç kaldı? Bence yapana kadar uğraşalım. Bunu takmaya gerek yok. Ya bu doğru. Ne buradaydı? Arkadaşlar maçtan sonra kapatacağım. Yapamadık. Sonraki videoda yapacağız. Maçı da yenemeyeceğiz. Adamlar hep çok güçlü geliyor arkadaşlar. O yüzden yenemeyeceğiz. What? Nasıl yendik? Ben anlam veremedim. Hadi. 4 parlak yerinden tıklıyorum. Demez olaydım. Two. Hadi sizin için son bir maç daha atıyorum. Full sizin için. Full. Siz olmasaydınız hiç yapmayacaktım.
Evet. Biz buradan atalım. Hayır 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 hayır. Şimdi olamaz. Kaleyi yok ettiler. Dedim. Kalemizi yok ettiler dedim yani. Şansımız yoktu aga. Adamlar gitmiş orada. En güçlülerini atmış. Ne? Nasıl yenildiniz siz Valkür'e? Evet arkadaşlar. Maçın ortasında mı yoksa son vereceğiz? Galiba. Maçın ortasında son vereceğiz. Hadi. Hadi. Size güveniyorum be aslanlarım. Yendik. Yendik. Arkadaşlar sizinle birlikte kraliyet seviyesine ulaştık. Bakalım. Ve bakın. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gördük. Ve bay bay.